Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar otuz Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Akrep Burcu'yla devam ediyorum. Aynı zamanda da bu güzel kutlu günü canı yürekten kutluyorum. Zafer Bayramımızı. Her günümüz, her hayalimiz zaferle sonuçlansın inşallah diyerek hadi bakalım Ay Burcu, Güneş Burcu, Yükselen Burcu, Akrep olan arkadaşlarımı bu videoya bekliyorum. Ve aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ve bakalım Akrep Burcu'nda bu hafta Zafer Haftası'nın sonrasında neler var? Ee, sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, sizde böyle bu hafta bol bol öfke var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Geçmişe karşı, olduğunuz anlara karşı sanki böyle fırsatlar elinize geçiyor ama değerlendiremiyorsunuz. Sanki böyle e, bir şeyler yolunda gitmiyor, ertelenme oluyor. Dünyanız tam istediğiniz düzene girmiyor gibi bir hisle haftaya başlayacaksınız. Hep böyle bir şeylerin aksi gitmesi, ters gitmesi sizi böyle bir fazlasıyla öfkelendirecek diyebilirim. Öfke durumunuzu kontrol etmenizi tabii ki canı yürekten tavsiye ediyorum. Kendi değerinizi bilin derim. Kendinizi sevin derim. Özellikle bu hafta her haftakinden, her gününkünden birazcık daha fazla kendinizle ve hayatla barışık olmanızı tabii ki tavsiye ederim. Çünkü fırsatlar hiçbir zaman bitmez. Çünkü güzelliklerin gelmesi hiçbir zaman son bulmaz. Ne olursa olsun sevgili arkadaşlar, dünya yörüngenizde hayalinizi kurduğunuz noktalarda eğer ki özgüveninizi kaybetmezseniz istediğiniz fırsat elinize geçecek ve siz bu döngüyü tamamlayacaksınız. Akrep Burcu'nda bu hafta duygusal döngüye baktığım zaman ise öz değerini bilen bir Akrep Burcu var karşımda. Ne olduğumu biliyorum. Sendeki yerimi, sendeki sevgimi biliyorum. Kendi yerimi, kendi değerimi biliyorum. Evet, oturdum belki bir şeyleri bekliyorum ama bunları güçsüz bir şekilde değil, olacağını bilerek, olacağına inanarak bekliyorum diyor sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Peki aklınızdaki kişinin gündemine bakarsak onda ne var? Tabii ki öfke karşılıklı. Aklınızdaki kişi de bir döngü, bir değişim istiyor. Sizi kaybetmekten çok korkan, hatta kaybettiğini sanıp da üzülenler bile var diyebilirim. Ee, burada bir kişinin arkasını dönmüşlüğü var sevgili arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz, aklınızdaki kişi de olabilir. Ama giden taraf, kalan taraftan onun için emek vermesini istiyor. Yani aslında aklınızdaki kişi size emek vermesi gerektiğini çok iyi biliyor. Ve böyle sabit bir şekilde, somut bir şekilde size gelmesi gerektiğini de çok iyi biliyor. Bu ayrılık ona çok üzgü-, üzüntü veriyor, onu çok üzüyor. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim ki öyle bir egosu, öyle bir öfkesi var ki e, şöyle söyleyeceğim.
Gitme ayrılma döngüsünde, tabii ki ayrılık yaşayanlar için söylüyorum. Gitme ve ayrılma döngüsünde sizi suçlu buluyor. Kalsaydım böyle olmazdık diyenler de biraz böyle fazlasıyla görünüyor diyebilirim sizlere. Enerjilere baktığım zaman ise arkadaşlar sizde bir kurban zihniyeti var ve sanki bir şeyleri kaybetmişsiniz gibi hissediyorsunuz kendinizi. Evet güçlüyüm, evet kendimdeyim ama bir şeyler elimden kaçtı ve ben bir şeyleri kaybettim enerjisini çok taşıyorsunuz. Kaybettiğiniz şeyleri düşündükçe de bu duygusallığa ait bir durum da olabilir, hayata dair bir durum da olabilir. Ee, işte o vakit kurban zihniyetine giriyorsunuz. O yüzden ne kadar çok kalabalık ortamlarda durursanız bu hafta size o kadar iyi gelecek diyebilirim. Kaybettiklerinize değil de kazanacak olduklarınıza yönelmenin size bu hafta için faydası çok fazla var e, olarak görünüyor. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise o böyle keşif yolunda, o böyle yaratıcı işler yolunda bir şeyler yapmam lazım, stratejiler uygulamam lazım. Ya bir niyetle ya bir olayla ben bu yola adım atmak ve başlamak istiyorum diyor aklınızdaki kişinin enerjisi. Ne olursa olsun sevgili arkadaşlar, o sizinle bir şeyleri toparlamak adına ama biraz da buruk olarak görünüyor. Ve ben ne yapmalıyım kısmında kart size diyor ki serbest bırak, seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven, yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu da zamana bırak diyor kart sizlere. İş, meslek, kariyer ve eğitim döngüsüne şöyle bir bakmam gerekirse sevgili arkadaşlar. Aslında bir bitmişlik var. Belki bir ortaklık bozulması, belki bir, e, bir yerden ayrılma, bir şeyi sonlandırma, bir hayal kırıklığı, iş yönünde, meslek yönünde bir hayal kırıklığı var ve bir bitmişlik ama anka kuşu gibi bilimle, bilinçli bir şekilde yenilenecek bir akrep burcu var bu hafta. E, size fikir veren kişilere aldırış etmenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Size fikir verenlere aldırış etmeyin. Kendi bildiğinizi okuyun. Bu hafta sizin için en doğru şey bu olsa gerek diyebilirim sizlere. Peki şöyle bir Akrep Burcu'nda bu hafta bir tane dişilden erile bir kart alalım. Ve bir de erilden dişile bir kart alalım. Dişil erile der ki tutku kartıyla, tutku aşkın kalbidir, kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem diyor sevgili dişiller. Eril de diyor ki seni asla bırakmayacağım. Çıktığımız bu yolda varlığın ilerlememe yardım eder.
Elimi bırakırsan tökezlerim ve işte ben o gün dağılabilirim diyen de bir eril var bu haftaya dair. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.